Akşamdan sonra da sen mübarek adam, sen imamlık ediyorsun. Müezzin bilmez bizim usulümüzü, sen yine şeyi oku. La ilahe illallah bir de cemaat cuma gecesi kaçırdılar. Kimisi 10 kere 10'daki fazilet. Hele bir gece cuma gecesi adam gelmiş zaten buraya. Yatsıya kadar oturacak, bekleyecek. Zikretmesi lazım. Yani o kaçırıldı mı? Ben kendim okudum ama üzülüyorum, kaçırdı millet. Yani o ne kadar fazilet var. 10 hasene yazılıyor, 10 seyyiye, sabaha kadar koruma veriliyor, 10 köle azadı veriliyor. Çok fazileti var o şeyin. Namazların peşi, akşamla sabahın peşine. Onlar Allah'ım ecirni minen nar 7 kere cehennemden beraat alır adam. Zaten gelmiş bize buraya. Bunları çoğu bilmez. Ama işte sohbete gelmiş, o vesileyle cuma gecesi kazansın adam. Hatırlatmak lazım. Kendi keyfi başına yapmaz bunu milletin çoğu bunları. Onun için ona dikkat edelim inşallah. Kazanmak, kazandırmak. Bak mezara ne inecek? O la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. O geliyor işte. Baktım baktım diyor. En sevdiklerim yukarıdan bırakıyor gidiyor. Salih amel kabre iniyor. Zikir, tevhid. Evet.